Bu video Hiper Grup sponsorluğunda yapılmıştır. Ellerimizi yirmi saniye sabunla ovarak yıkamalıyız. Hapşırırken veya öksürürken ağzımızı tek kullanımlık mendille kapatalım. Mendil yoksa dirseğimizin içini kullanalım. Ellerimizi yıkayamadığımız zamanlarda burnumuza, gözlerimize ve ağzımıza götürmeyelim. Soğuk algınlığı belirtisi gösteren insanlardan uzak durmalıyız. Eğer yurt dışı planlarımız varsa erteleyelim veya iptal edelim. Yurt dışından döndüysek ilk on dört günü evde geçirmeli ve ziyaretçi kabul etmeyerek kendimizi izole etmeliyiz. Bulunduğumuz ortamı sık sık havalandırmalıyız. Sık kullandığımız yüzeyleri her gün temizlemeliyiz. Kıyafetlerimizi altmış ila doksan derece arasında yıkamalıyız ve havlumuzu kimseyle paylaşmamalıyız. Bol sıvı tüketip dengeli beslenmeli ve uyku düzenimize dikkat etmeliyiz. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçınmalıyız. Soğuk algınlığı belirtilerimiz varsa yaşlılarla ve kronik hastalığı olanlarla temas etmeyelim. Maske takmadan dışarıya çıkmayalım. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.